YouTube kanalımın kıymetli takipçileri, bugün 14 Kasım 2024 günlerden Perşembe. Bugün de ülkemizde adli tıp mercilerine yansıyacak olguları irdelemeye ve değerlendirmeye devam edeceğim. İlk olgu Aydın'ın İncirliova ilçesinden. Bir tane oğlan, babası ve babaannesi aynı evde yaşıyor. Burada basın yayın organlarının şu soruyu cevaplaması lazım haberde ki daha sağlıklı bir bilgi olsun. Anne nerede? Anne ile baba ayrıldı mı yoksa anne vefat mı etti? Bu önemli bir soru. Babayla oğlan kavga ediyor. Çünkü babaannesine kıyafetlerim neden yıkanmadı diye 18 yaşındaki genç saldırgan tavırlarda bulunmuş. Ve baba da pazarcılık yapan, sebze meyve satan pazarda birisi. Sonrasında baba hani babaannene nasıl konuşuyorsun öyle deyince aralarındaki kavga neticesinde yüz ve boynundan tornavidayla oğlunu yaralıyor. Oğlunun da şu an beyin ölümü gerçekleşmiş ve organ nakli için görüşmeler yapılıyor. Organ nakli için, yani canlılardan da verilebilir akraba olmak koşuluyla, bizim kadavra dediğimiz vefat eden kişilerden de organlar alınabilir. En fayda sağlayan organlar kafatasında yara olup hani vücudun diğer bölgelerinde yaralanma olmayan olgu tipleri. Böyle bir olgu, yani boynundan yaralanmış ve beyin ölümü gerçekleşmiş. Yani artık bir daha yaşama şansı olmayan bir kişi demek bu. Ve burada organ nakli yapılabilir mi diye aileyle görüşmeye başlamışlar. Hani aslında ailenin evet organ nakli yapılabilir demesi iyi olur. Çünkü Türkiye'de organ bekleyen çok insan var ama burada baba tutuklanmış haliyle, yani babanın yaşayacağı vicdan azabını düşünün. Hani şimdiki aklım olsaydı diyecek yıllar içinde ve diyecek ki hani o gün lanet olsun, hani keşke tornavidayı elime almasaydım, sakin kalsaydım diyecek ama maalesef problem gelişmiş. Yine ikinci bir olgu, gene acı bir olgu. Bu da Ankara Altındağ, bir polis haliyle ruhsatlı, taşıma ruhsatlı tabancası var. Eşiyle kavga ediyor ve polis lojmanlarında oturuyorlar. Hassas Bölgeleri Koruma Şube Müdürlüğü'nde. Normalde hani askerler mi eşlerini daha çok öldürür, polisler mi daha çok öldürür? Çünkü polisler daha çok öldürüyor. Genel olarak şöyle söylenir, hani askerler daha korunaklı bir hayatın içinde, lojmanlar, kışla vesaire. Polisler hani halkla daha iç içe olduğu için daha çok etkileniyorlar sıkıntılardan. O nedenle de hani daha çok böyle tepki gösteriyorlar vesaire diye. Bir de eskiden askeriyenin eğitimi daha ağır ve daha ciddiydi. Öyle olunca daha disipline edilebiliyorlardı. Polislik her zaman daha hızlı bir eğitimle edinilen bir meslek. Ama burada bir baba, iki çocukları var çünkü. Anneyi öldürüyor, kendisinin de başına ateş ediyor. Kendisi ağır yaralıymış. Yani ölürse kendisi ikili ölüm. Önce cinayet sonra intihar. Ölmezse ve sağda kalırsa iki çocuğu hani annesiz kaldı. Büyük bir vicdan azabı çekecek olgu daha. Şimdiki aklım olsaydı diye ben eskiden TRT Radyo'da bir program vardı diye zaman zaman videolarımda anlatıyorum. Sabahları 7.30'da bir olgu anlatırlardı. Sonra biz de o saatte işte okula gitmek için kahvaltı ederdik. Sonrasında aynı olguyu hani şimdiki aklım olsa şöyle davranırdım diye bir de anlatırlardı. Bu mükemmel bir programdı. Şimdi geçenlerde gördüm Armağan Çağlayan YouTube'da sanırım bir program yapıyor. Onun başlığı o olabilir. Çok güzel bir mantıktır. Yani şimdiki aklım olsaydı olayı geri dönüp değerlendirmek çok büyük dersler verir insanlara. Çok büyük olgunluk katar. Hani Türkiye'de bu tür programların bir şekilde yaygınlaştırılması ve daha izlenir hale sokulması gerekiyor ki hani halk da öfkeyle kalkıp zararla oturmasın. Şimdi yine benzer bir öfkeli hareket İstanbul Esenyurt'ta oluyor. İki kişi park yerinden kavga ediyorlar. Arabalarının park yerinden. Ötekisinin boynuna tornavida sokmuş. Yani bu tornavida sokulanın ölmemesi büyük şans. O sokan da şunu diyecek, hani iyi ki ölmedi. Ölseydi ömür boyu hapiste kalacaktım vesaire diyecek. Bunun dışında bir tane adam Kezzap Murat diye, niye Kezzap Murat diyorlar bilmiyorum. Bursa'da yakalanmış, 49 suç kaydı varmış ve silahlı yağma suçlusuymuş. 27 yıl kesinleşmiş hapsi varmış ve Bursa'da işte alınan ihbar üzerine yakalanmış. Yani ortalıkta hani akıl hastaları var. Artı bu şekilde bir sürü antisosyal insan var. Cezaevinden çıkmış ya da kaçkını var. Bunlar gerçekten toplumu çok riske sokan şeyler. Nitekim iki tane şimdi olgu söylüyorum. Bunlar da hani toplumun nasıl zor durumda olduğunu gösterir iki olgu. Birisi Adana'nın Seyhan ilçesinde bir araba kaza yapıyor. Önce refüje çarpıyor, sonra ağaçlara çarpıyor. İki kişi var. Arabadan iki kişi indiriyorlar. Bu ara gelip başkaları da arabayı soyuyor. Torpido gözünden ve bagajdan işte adamın kol saati, altın bilekliği, kişisel eşyaları vesaire alınmış. Kamerayla da kaydedilmiş. Yani bu hengamenin içinde onlar da hırsızlık yapıyor. Hani deprem bölgesine gidip işte enkazdan ne buluruz diye araştırma yapıp tutuklananlar da var ülkede. Şimdi bu benim hep üzerinde durduğum bir konudur. Çünkü trafik kazası anında herkes hani hem panik haline geliyor hem de kontrolü kaybediyor. Hani burada yaralanmışlar. Bunların durumu daha da zor. Ve o ara araba açık kalıyor vesaire.
Bir sürü şey çalınıyor. Ben böyle olgulara çok vakıfım. O nedenle hani her kritik anda bile hani dikkat ve soğukkanlılık kaybolmayacak. Hep ben soğukkanlılık üzerinde çok duruyorum. Yani olaylar karşısında soğukkanlı olabilmek büyük bir erdem, öğrenilebilen bir şey. O nedenle herkesin bu konuda kendini eğitmesi gerekir. Yani kaza yapmış, araba devrilmiş, yaralanmış. Burada zaten bir zorluk var. Ama yaralanmayıp da sırf maddi hasarlı kazada da kapılar açık kalıyor. Bir hemen oradan sızıyor ve arka kapıyı açıp kadının çantasını alıp kaçıyor vesaire. O nedenle çok dikkatli olmak lazım. Bir tane de Bursa Osman Gazi'de olgu var. Bu da 41 suç kaydı. Düşünün yani ortada 41 suç kaydıyla gezen bir insan var. Bir bisiklet çalmış. Sonra o bisikletle giderken bir de motosiklet görmüş. Bisikleti bırakıp motosikleti almış. KE diye birisi 36 yaşında. Sonra yakalanıp tutuklanmış. Yani motosikletle de giderken bir araba görse onu çalacak. Sonra kamyon, otobüs derken yani suç işlemekten geri durmayan, zaten suç kaydından belli, şu an cezaevine girmiş ve ortalıkta da gezen. Yani bu kişi 41 suç kaydı demek en azından 3-5 keresinde cezaevine girdi çıktı dese normal bir vatandaşa göre daha hani cüretkardır. Çünkü cezaevinde büyük bir tecrübe elde ediyorlar hayat konusunda. Bu adamla siz karşılaşsanız ve bilmeden hani bir laf etseniz, yani bisiklet, motosiklet çalan adam bıçakla yaralar, adam da öldürür. O nedenle gerçekten ülkenin kötü günlerinden geçiyoruz.